Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi MHP grubu adına saygıyla selamlıyorum. 6 Nisan 1326 tarihinde gerçekleşen ve 689. yılını kutladığımız Bursa'nın fethini MHP grubu adına tebrik ediyoruz. Davamız kuru bir cihangirlik davası değildir. Aleme nizam vermek ve ilahi kelimetullah davasıdır diyen Osman Gazi Han'ı ve Orhan Gazi Han'ı da rahmetle, şükranla, özlemle yad ediyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Sayın Başkanım, Ekolojik Yaşam Merkezi'nden bahsettiniz. 166 kursiyerden ve buna atıfta bulunarak kimyasal ve kimyasalın ortaya çıkarttığı tehlikeleri bertaraf etmek için çalışmalarda bulunduğunu ifade ettiniz. Güzel bir çalışma, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Ama uzun süreden beri dillendirdiğimiz DOSAB termik santrali konusunda görüş beyan etmemeniz, irade beyan etmemeniz, ortaya fikir, olumlu veya olumsuz manada fikir koymayışınız bu söylediklerinizle çelişki olarak gözükmektedir. Çok yakın bir zamanda biliyorsunuz DOSAB Termik Santrali'nin çevresel etki değerlendirme raporu İnceleme Değerlendirme Komisyonu tarafından yeterli bulunmuş ve nihai olarak kabul edilmiştir. 10 günlük bir halkın görüşüne açılıp görüş ve öneriler için, itirazlar için bir bakanlık süreci vardır. Bu 10 gün Bursa için çok önemlidir. Daha önce defalarca ifade ettiğimiz gibi kendi ilçemizde tesis edileceği için belediye başkanı sıfatıyla ve meclis grubunuzla termik santralinin yapılmaması konusunda irade beyanınız sanırım bu 10 günlük süreçte etkili olacaktır. Biz bu çağrımızı tekrar MHP grubu olarak ifade etmiş oluyoruz ve DOSAB termik santralinin hayata geçmemesi için başta Osmangazi Belediye Başkanlığı olmak üzere bütün Bursa dinamiklerinin üzerine düşen görevi yapmasını ısrarla talep ediyoruz. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, aylık icraatlarınızı, buna paralel olarak bizim görüş, öneri ve eleştirilerimizi faaliyet raporu görüşmelerinde veya diğer ayki meclis oturumunda gündeme getirmeyi istiyoruz. Bugün sadece bir tek konuya değineceğiz. O da dikkatlerin dağılmaması, beyinler tazeyken, yorulmamış iken lafların, sözlerin havada kalmaması, boşa gitmemesi için sadece bir konuya temas edeceğiz. Zaman zaman belediye başkanlığınızı eleştirirken Osman Gazi'ye değer katılmadığını, Osman Gazi'nin süratle kan kaybettiğini ifade etmiştik ve bunu sık sık dillendirmiştik. Ama bazı projelerinizi de çok açık, net bir şekilde hem basın önünde hem meclis oturumlarında desteklediklerimizi ifade etmiştik. Bunlardan bir tanesi işte atletizm pistiydi, Demirtaş yolunda yapılması planlanan. Diğeri de 1326 Kuruluş ve Kurtuluş Panoramik Müze projesiydi. Bu panoramik müze önemsediğimiz ve desteklediğimiz bir proje. Bunu yine söylüyoruz ve yine bu projenin Osman Gazi'ye kazandırılması konusunda desteğimizi ifade ediyoruz. Hatta bu projeyle ilgili iki öneride bulunmuştuk. Birincisi, illa eski stadyumu yıkacaksanız Osman Gazi Han'ın ve Orhan Gazi Han'ın Tophane'nin hemen eteklerinde, yamaçlarında olduğu için gelin bunu eski stadyumun oraya yapalım demiştik. İkincisi ki bunu ifade ettiğimizde Sayın Başkan, Hanlar bölgesinin yürüyüş başlangıcı olduğu için Kamberler bölgesinin tercih edildiğini ifade etmişti. Saygı duymuştuk, olabilir demiştik, doğrudur demiştik. İkincisi de plan ve bütçe görüşmelerinde ağır aksak işleyen, aciliyeti olmayan yatırımların ödeneklerinin 2015 ve 2016 yılını kapsamak kaydıyla 1326 Panoramik Müze'ye aktarılmasını ifade etmiştik ve bu projenin bir an önce hayata geçirilmesini istemiştik. Biraz önce ifade ettiğim gibi bu projeyle ilgili desteğimiz devam etmektedir. Ama bu projeyle ilgili uzun süreden beri üzerinde çalıştığımız, Bursa kamuoyunda iddiaların havada uçuştuğu, bizim kafamızda da soru işaretlerinin oluştuğu problemleri, sıkıntıları şu an başkanlığınızla ve meclisinizle paylaşmak istiyoruz. 28 milyon TL'lik bir projeydi bu. İlk başta. Kamulaştırması 8 milyon, imalatı da 20 milyondu. Sanırım şu an 26 milyon keşif bedeliyle, inşaat bedeliyle ihaleye çıktı veya çıkacak. Onu herhalde sizler söylersiniz. Burada itirazımız Soruların cevaplandırılmasını istediğimiz konu proje bedeli. İddia edilen 961 bin TL proje bedeli. Şimdi değerli başkanım, sevgili meclis üyeleri, Türkiye çapından arkeoloji müzeleriyle, diğer müzelerle ilgili resmi sizlere proje bedellerini okuyacağım karşılaştırmalı bir şekilde. Daha sonra teferruata gireceğim. Yozgat Yeni Arkeoloji Müzesi proje yapımı danışmanlık hizmeti. Teklif yaklaşık maliyeti var, ihale tarihleri, ihale şekli, hepsi burada resmi, resmi belgeler ama zamanınızı almamak için sadece bedelleri okuyacağım. 228.000 TL. Yozgat Yeni Arkeoloji Müzesi. Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı İhale ve İdari İşler Şube Müdürlüğü İnanç Müzesi Mimarlık Mühendislik Proje Hizmet Alım İşi 137.000 TL. İzmir Role ve Anıtlar Müdürlüğü yaptırıyor. Kütahya Arkeoloji Müzesi, Maden Müzesi, Mimari Teşhir, Tanzim Peyzaj Mimarlığı, İnşaat Mühendisliği, Makine Mühendisliği, Elektrik Mühendisliği projenin hazırlatılması 329.000 TL. Orman Bakanlığı yaptırıyor sevgili başkanım, değerli başkanım, sayın meclis üyeleri. Sarıkamış Panoramik Müze, keşif bedeli 40 milyon, proje bedeli 112.000 TL. İnşaat alanı bizden büyük. Hatta burada Ermeni mezamini anlatan ve Sarıkamış şehitlerini de gösteren bir panoramik müze, iki müze. Yani inşaat alanı bizden çok daha fazla. Konya Müzesi, Konya Büyükşehir Belediyesi yaptırıyor. Konya Müzesi Mimari Projesi 74.000 TL proje bedeli. Bursa'mıza gelelim. Büyükşehir Belediye Binası şu an inşaat devam ediyor. 110.000 metrekare. Düzeltiyorum. 110 metrekare diğer başka bir proje, onu söyleyeceğim. Büyükşehir Belediyesi'nin proje bedeli 330.000 TL. Bursa Teknik Üniversitesi projesi ki devasa bir proje biliyorsunuz. Sonra tartışmalara neden olan yer. 110.000 metrekare 570.000 TL'ye bunun projesi çizilmiş. En büyük projelerden biri. Bizim proje bedeli 1326'ya verdiğimiz 961.000 TL. Şimdi değerli başkanım, sayın meclis üyeleri, yaklaşık herhalde 1,5 sene önce filan bu proje davet üzerine Uludağ Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi'ne çizdiriliyor. Döner sermayenin dışında gerçekleşiyor.
Çok ilgilendirmez ama biraz da oradaki paranın serüvenine bakalım. Burada %10 döner sermayeye kalıyor verdiğimiz para. Eğer 961 bin TL iddia edilen gibi doğruysa, biz belgeyi daha görmedik. Bunun 500 bin TL'si zaten mimarlar belli, isimleri yine zikretmeyelim. Bugüne kadar buna benzer birçok konuda da hiç isim zikretmedik. Özellikle temizlik ihalelerini burada tartışırken yine isim zikretmeyelim. 500 bin TL mimarlarda, yaklaşık 365 bin TL danışmanda, iki danışmanda. Bu iki danışman parayı alıyor. Burada bir sıkıntı yok. Ama Ar-Ge çalışması olmadığı için, Teknoloji Transfer Ofisi'nin yönetmeliğinde de böyle bir madde olmadığı için şu an mühendis, mimarlar bu 500 bin TL'yi alamıyor. Şu an oradaki ofisin yönetmeliğine uygun bir maddeyi koymaya çalışıyorlar. Zaten üniversitede şu an kıyamet kopuyor. Orada kaos var, o para ortada. Çünkü bir Ar-Ge çalışması değil yaptıkları çizim. Paranın serüveni de orada öyle sıkıntılı şekilde devam ediyor. Tabii bütün bunlar olurken Fen İşleri Müdürlüğü devreye giriyor. Osmangazi Belediyesi'nin. Doğru bir hamle yapıyor. Teşekkür ediyoruz. Yani Fen İşleri Müdürlüğü'ne, müdürlüğün başındaki bürokrat arkadaşımıza, tabii bilgisi varsa başkan yardımcımıza. İkinci bir metraj keşif ihalesi isteniyor. Biliyorsunuz metraj kullanılacak malzeme miktarını bulmak ve maliyeti hesaplamak üzere yapılan bir uygulama. Yanlış işleyen, tartışmalı işleyen süreçte doğru bir hamle yapılıyor Fen İşleri Müdürlüğü. Ki tartışmalı olmasına rağmen biliyorsunuz ihaleler parçalanamaz. Ama burada ikinci bir ihale devreye sokuluyor. Davet üzerine teknik şartnameler yeniden düzenleniyor ve tek tip malzemeye mahkum olmaktan Osmangazi Belediye Başkanlığı'nı veya ilgili birimleri kurtarıyor. Netice itibariyle bir sürü yanlışın içerisinde Fen İşleri Müdürlüğü doğru bir hamleyle en azından inisiyatifi karşı tarafın elinden almış oluyor. Tabii bu ikinci ihalenin gerekçelerini ilgili müdürlükten veya başkan yardımcılığından veya kimse sorumlu, kim açıklamaya yetkiliyse ondan duymak çok daha anlamlı olur kanaatindeyiz. Ki bu ikinci ihaleyi bu bahsettiğim üniversitenin içerisindeki birim almıyor, başka bir birime veriliyor. Doğru bir hamle yapılıyor. Bu konuda da teşekkürlerimizi ve doğruya doğru olanı da söylemek boynumuzun borcu.
Tabii döner sermayenin dışında üniversitenin bünyesinde bu ihale yapıldığı için veya çizim üniversitede gelir kaybına uğruyor. Şimdi biraz önce ifade ettiğim gibi oradaki sıkıntıyı da aşmaya çalışıyorlar. Sevgili başkanım, bugünden itibaren, şu dakikadan itibaren bu ortaya çıkan soru işaretlerine, bilinmezlere başkanlığınızın veya ilgili müdürlüğün cevap vermesi kanaatindeyiz. Ödenen 961 bin lira, belki artı bir oynar, artı eksi bin lira, tam bilemiyorum oynuyor mu? Bu rakamı tartışmaya açıyoruz. Başkanlığınızı, Fen İşleri Müdürlüğü'nü, Proje Müdürlüğü'nü açıklama yapmaya davet ediyoruz. Üniversiteyi, Teknoloji Transfer Ofisi'ni, Mimarlar Odası'nı, mimarları, bu projeye kim dokunduysa, bu projeyle kim ilgilendiyse kamuoyunda hepsini davet ediyoruz ki yarından itibaren saymış olduğum kişilerle görüşmelere ve temaslara başlayacağım. Tabii ki her ne kadar genel seçim olması münasebetiyle yereli bugünlerde görmeyen basınımızı da davet ediyoruz bu tartışmanın içerisine. Yani ille de yanlış yaptınız falan demiyoruz. Sadece kafamızdaki soru işaretlerini çözmeye çalışıyoruz. Biraz önce ifade ettiğim karşılaştırmalı proje bedelleriyle 961 bin liranın arasındaki bu farkın neden olduğunu, neden olabileceğini ifade etmek istiyoruz ve Osmangazi Belediyesi'nin veya kamunun kaynaklarının hovardaca harcanıp harcanmadığını merak ediyoruz. Doğruysa, ikna edilirse kamuoyu bizler zaten diyecek bir şeyimiz yoktur. Tamam deriz. En azından muhalefet etme görevini yerine getirmiş olmanın rahatlığını yaşarız ve kafamızdaki soru işaretleri kalkar. Desteklediğimiz bu projenin süratle bitirilmesi konusunda bizler de yine desteklerimizi ifade ederiz. Toparlıyorum Sayın Başkanım. Geçen 2009-2014 döneminde yaşanan temizlik ihalelerinde olduğu gibi yine 2014'ün sonlarında, bu dönemin başlarında Kamu İhale Kurumu'nun iptal ettiği ihalelerde olduğu gibi ve bu konuda olduğu gibi daha önce söylediğim için söylüyorum. Siz de buradaydınız. Bu işin başında siz varsınız. Lütfen çok açık net bir şekilde bu ihaleler dahil, temizlik dahil, bunlar dahil veya buna benzeyen ihaleler dahil lütfen müdahil olunuz. Çünkü siyasi fatura size kesilir ve bundan da geriye dönüş olmaz. Netice itibariyle iyi niyetinize, şahsınızı kastederek söylüyorum, iyi niyetinize Güvenimiz tam, bunu daha önce ifade ettik. Ama işlerinizin yoğunluğu, belki Türkiye'nin 56 ilinden büyük, dördüncü büyük ilçesindeki mesainin çok fazlalığı, bazı şeylerin gözünüzden kaçmasına neden olabilir, vesile olabilir. Bu manada kamuoyunu rahatlatacak açıklamaları sizden bekliyoruz. Dediğim gibi bugünden itibaren 961.000 TL'yi Bursa kamuoyunun bütün dinamikleriyle beraber tartışmasına açıyoruz ve sizden de beklediğimiz açıklamayı duymak istiyoruz. MHP grubu adına tekrar sevgilerimi, saygılarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim.